Elektrikçi diyor panel var, panelin içinde gidip geliyordur diyor.
Evet, şimdi ses gelmeye başladı. Onu anne sesi olarak mı sandı şimdi? Anne sesi mi açmıştınız?
Yavru kedisi, yavru kedi sesi açtık ya.
Komşu WhatsApp grubundan yazmış. Arabada kedi bırakmışsın sıcakta ölür diye. Bizim arabanın plakasını vermiş. Aşağı indim ben. Baktım ses falan gelmiyor. Sonra işte birkaç tane uğraşınca baktık yavru kedi sesi geliyor. İlk başta kendim baktım ettim. Ondan sonra uğraştık. Bir şey yapamıyoruz, göremiyoruz bile. İtfaiyeyi çağırdık. İtfaiyeden arkadaşlar geldi baktı. Onlar da sesi duyuyor ama herhangi bir yerde gözükmüyor. Sonra Fatih Ustam'ı aradım. Geldik buraya Burhaniye'den. Açtık burayı. Sesi duyuyoruz ama bir türlü arabayı sökmemize rağmen bulamıyoruz.
Aracı çekiciyle getirdiniz değil mi?
Evet.
Ne de diyor? Çok yer sökülecek diyor. Göz komple çıkacak, bariyerler sökülecek diyor. Ama bir de şey diyor. Şimdi
Telefon sesini kapat istersen. Pause yapıver.
Kilide bas, kilide bas, kapanır.
Altını bin kere kaldırıp tampon falan söküp böyle durduğuna bakma.
Bundan geliyor değil mi?
Evet, arabadan geliyor.
Arabanın içinden geliyor. İçinden geliyor ya. Telefondan. Aman cama dikkat. Zaten çatlak öteki tarafta.
Tut bakalım hacı. Buradan geliyor abi.
Buralar sökülecek.
Şuradan geliyor. Dur. Çıkar.
Buralarda sökeceğiz onu.
Şu haftasına bak.
Fırlayacak diye korkuyorum sabahtan beri biliyorum hani.
Dün kartonun ön tarafında fırladı ya bana.
İki ayrı ses geliyor sanki ya. Telefon haricinde.
Verin isterseniz.
Ses yok benim telefonda ya.
Bir alayım erken kalkmaya gideceğim yarın. Gideceğiz gideceğiz.
Tamam. Gel, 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 gel. Gel.
Allah Allah.
Gel, sen almak hakkın mı cumhurlarsın da bize.
Bayağı hiç aklımıza gelmiyor bak, kapı gözümüzün önünde.
Abi diyorum çünkü dışarıdan geliyor bu ses.
Arabayı söktük.
Gel, gel.
Pati orada bak.
Yavru değil mi o?
Yavrum.
Görelim kediyi.
Gel, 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 gel.
Ay çok canını yakmaz yavrusa.
Gel, gel.
Aa, patisi çıktı demin.
Ya ya. Barış abi sen buna bak bari evde. Şöyle ittireyim mi sana?
Ana.
Ha yüzü göründü.
Bitir bitir.
Yüzü orada.
Bak yüzü orada da.
Yeşil gözlü valla.
Çek çek. Hadi bakalım. Oo, tamam korkma korkma.
Korkma, tamam, tamam.
İyi davranacak.
Su var mı ya? Su verelim.
Geldi geldi geldi. Enseden tut abi.
Küçük de değilmiş.
Bırakma bak ha. Bak.
Seni seni seni.
Duman etti bizi abi. Onun son hali böyle.
Sen Burhaniye'den buralara kadar uğraştırdın ya herkesi.
Tamam. Gel. Gel, gel, korkma gel. Gel.
Kutu gibi bir şey yok mu abi?
Bak.
Tamam, tamam, tamam.
Sal gitsin bırak.
Su verelim. Su verelim mi?
İç hava dışarıda. Oğlum yine arabaya girecek.
Hop hop yine arabaya gidiyor.
Bak bu olay hiç aklımıza gelmedi ha. Hayda yok vallahi kedi birader. Yürü yürü.
Ondan nereye gitmez ya.
Ona da mı girdi?
Çabuk, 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 çabuk. Dur, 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 dur.
Var var.